Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Alınan tedavi, yani uygulanan tedavi protokolü kan sayımını düşürecek bir tedavi protokolü ise zaten hekim tedaviye uygulandıktan 24 saat sonra mutlaka aşı yapılmalı. Bu çok önemli bir nokta bizim için. Bazı hasta 24 saat öncesi aşı uygulamasını yapabiliyor, iyi anlamadıysa eğitim sırasında. Eğer 24 saat öncesi aşıyı yaparsak beyaz kan hücrelerini tam zıt etki yaparak düşürüyor. Mutlaka 24 saat sonrası, yani bugün ilacı aldınız, beyaz kan kürelerini yükseltmek için aşı verildiyse mutlaka 24 saat sonrası yapmak lazım ilk enjeksiyonu. Bazı hastalara 3 gün yapması söylenilebilir, bazı hastalara 5 gün yapılması söylenilebilir. Bu bir hastanın yaşına göre değişebiliyor. Hasta yaşlı bir hastaysa, kan sayımı düşecek bir hastaysa daha uzun süre verilebilir. Veya hastada mesela bazı tedaviler kan sayımımızı düşürmüyor. Biz bu hastalara deri altı aşı vermiyoruz ama 7. günde kan sayımına baktığımız zaman eğer beyaz kan küreleri düşükse o zaman hastaya bir tane, iki tane aşı yaptırın diyoruz. Bir de şunu söyleyelim isterseniz, aşı günde bir tane yapılıyor. Ve yani 5 aşı her gün mesela 5 gün art arda yapılabilir. Aşıyı yaptırdığı zaman hasta yaptırdığı gün veya bir gün sonrası eklem ve kemiklerde ağrı yaşıyor.
Evet.
Bazı hastalarda bu ağrı çok şiddetli olabiliyor. Mutlaka hastayı bilgilendirmek lazım. Hasta ağrı kesici kullanabilir. Mesela Minoset, Parol gibi basit ağrı kesiciler kullanabilir. Bunu öncesinde de alabilir. Daha önce deneyimlediyse, çok şiddetli ağrısı olduysa veya ağrı olduktan sonra da alabilir. Ama çok şiddetli olursa ağrısı mutlaka hekimini araması gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Hekim gereken öneri neyse, hani order neyse hastaya nasıl davranması gerektiğini söyler.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.